Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum.
Hello.
Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber.
Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak. Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Hmm. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o, onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye, sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafını bulaştırdın. Terbiyen nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim.
Oh no!
Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. Kıpırdamayın, nereye gidiyorsun? Bence oldukça şüpheli görünüyorsunuz. Kaskın altında ne var? Kaskım mı? Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Bunu kontrol edelim. Hemen şu aptal kaskını çıkar. Aa, aa. Evet ve orada.
What?
Ne? Hiçbir şey yok.
Oh
Of ya, sadece boşuna düştüm. Affedersiniz, lütfen içeri gelin.
Okay.
İşte bizim musluk. Nedenini bilmiyorum ama çalışmıyor. Hmm. Yıkanamıyorum bile. Aa, hallederim, endişelenmeyin. İyi ustayım, çok iyi. Yanımda hiç yasak bir şey yok. Şimdi hızlıca musluğu tamir edeceğim. Öncelikle şu devasa şeye ihtiyacım var. Ve her şey neredeyse hazır.
Bir numara, ben ikiyim. Ne diyorsun ya? Onun daha sert davranılması gerektiğini söylemiştim. Siz telefonla konuşurken bebeğimi varış yerine bırakacağım. Şirin küçük fare, Alex seni bekliyor. Aa, ne korkunç. Fareler burada ne yapıyor? Orayı temizlememiz gerekiyor. Neredeyse hazır. Fare? Yine burada mısın? Görünüşe göre Alex seni aramıyormuş. Nasılsın? Hazır mı? Bir saniye. Aa, su nereden geliyor? Yardım edin, neler oluyor? Budur. Su işlemlerden sonra kesinlikle hiçbir fare kalmadı. Sırılsıklamım. Borularla nasıl başa çıkacağınızı bilmelisiniz. Aa, fare nereden geldi? Hangi fare? Aa, sanırım artık gitmem gerekiyor. Hala yapacak çok işim var. Bunun bir tuzak olduğunu biliyordum. Bekle sen. Selamlar. Kıpırdamayın, siz kimsiniz? Merak etmeyin, sadece yiyecek getirdim. Bakalım. Aa, gerçekten hamburger. Vay canına. Ve K F C'den bir tavuk. Ona bayılırım. Elinizde başka ne var? Sakın açma. Neden acı çekiyorsunuz? K F C'den bir kova alsanız iyi olur. Afiyet olsun. Ben gidip diğerlerini besleyeceğim. Alex merhaba. Sana arkadaşını getirdim. Şuna bak. Arkadaşım mı? Oley. Bu tavşanı ilk kez görüyorum.
Oh, no!
O benim bilim değil. Her şeyi karıştırdın. Sonunda lezzetli böyle yemeği yiyeceğim. Dur. Tavşan tüyü nereden geldi? Şimdi bu aşçıya göstereceğim. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Belki de sürekli bana yalan söylemeyi bırakmalısın. Ne demek istiyorsunuz? Sadece yemek var. Şimdi öğreneceğiz. Bir oyun oynamayı öneriyorum. Burgerlerin nerede olduğunu tahmin edin. Ne yapıyorsun sen? Tavşan nerede? İşte. Tamam burada. Kahretsin boş. Tamam burada. Olamaz. Ya lezzetli burger bunlar. O zaman burada. Hayır ya. Az önce onu senin ellerinde gördüm. Sanırım size öyle geldi. Burada hiç takdir edilmiyorum. Sanırım ben gideyim. Burgeri bana ver. Bir şeyler yemem lazım. Of, geçti. Tavşan çok iyisin. Şef şapkanın altında bu kadar rahat oturacağını hiç düşünmemiştim.
Bu ne kadar sürebilir? Kıpırdama, siz kimsiniz? Bana gerçekten Mila'yı hatırlatıyorsunuz. Bence siz çok benziyorsunuz.
Okay.
Bu da kim? Buraya duvarları boyamaya geldim. Görüyor musunuz? Boyanız çoktan dökülüyor. Her şeyi yeniden yapmam gerekiyor.
Oh.
Haklısın.
Okay.
Kovada ne var? Belki orada hiç de boya yoktur. Hayır boya, bakın.
Okay.
Tamam. Şimdi ruloyu gösterin. Aa, sanırım yakalandım. Aa, çok acıtıyor. Biri beni ısırdı. O neydi? Şimdi parmağım çok ağrıyor. Şimdi sana göstereceğim. Önce yakala. Kolay. Aa! Yine de seni yakalayacağım. Oh, çok iyi. Bir, iki, üç, dört. Oh, garip. Neden bu kadar gıdıklanıyorum? Yardım edin, kurtarın. Çok komik. Alex, neyin var? Sivri tüylü hamster hapishanede ne yapıyor? Bu senin Billy'in. Ne? Hayır, hayır. Yine Billy değil. Şimdi sana göstereceğim. Bakın orada ne uçuyor? Kımıldama. Yine kaçtı. Söz veriyorum seni yakalayacağım. Hulk basit bir kızın peşinde. Ne kadar komik. Hamsteri bana ver. Ve sessiz kal. Şimdi benim de küçük bir arkadaşım var. Ona Ozancık diyeceğim. Tatlım, umarım arkadaş oluruz. Güzel. Selamlar. Kımırdamayın. Hayvanlara buraya giremezsin. Ama bu Çiçi bana sihir göstermeme yardım ediyor. Hileleri sever misiniz? Çok şey yapabilirim.
Oh, no!
Hayır. Burada delilere ihtiyacımız yok. Hoşça kalın. Böyle düşünmeniz gerekmiyordu. Şimdi size neler yapabileceğimi göstereceğim. Bu tılsıma baktıktan sonra uyuyacaksınız. Bir, iki, üç. İşe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. Gidelim. Alex bak, Billy'yi getirdim. Ay, yine o değil ama. Ama yararlı olabilir. Hücremin anahtarları onda.
Yes!
Kesinlikle. Seni dışarı çıkabileceğim. Çabuk kafesi aç. Hazır. Yaşasın, ben özgürüm. Hepsi maymun sayesinde. Adı Çiçi. Bir saniye, üzerimi değiştirmem gerekiyor. Bakmıyorum. Endişelenme, ben iç çamaşırı giyiyorum. Sanırım Çiçi bana biraz benziyor. Eğer burada kalırsa kaçabilirim. Kimse fark etmeyecek.
Harika düşündün.
Come on! Okay.
Kimse yok. Gitme zamanı. Sakince, sessizce. Oo, ne yaptım ben? Hadi koş. Neler oluyor? Gürültü nereden geldi? Tamam, burada ne oldu? Alex nerede? Ne korkunç. Bu sihirbaz onu bir maymuna dönüştürdü. Merhaba küçük Billy. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Ama tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Şey, bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Hmm, mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Aa, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler.
Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır. Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu. Gerçekten de kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan.
Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim. Aman tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç, kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş. Sonunda gitti. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içini de süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika, şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ah, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak.
Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek. Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar.
Huh?
Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum.